Merhaba arkadaşlar, Big Crypto Box'la yepyeni bir teknolojiye daha adım atıyoruz. Bugün sizlere sizin için yaptığımız bir trade botunu, trade algoritmasını, artık trade tool'unu nasıl kullanacağımızı göstereceğiz. Bu tamamen bizim yaptığımız bir bot. Şimdi bu botu sizlere tanıtmak istiyorum. Bu bot nasıl çalışıyor? Öncelikle belki takip ediyorsanız Twitter'dan belli başlı zaman öncesinde, artık ne kadar zaman oldu bilmiyorum. 21'inde yapmışım ben bunu. Ayın 21'inde sizlerle bir şey paylaşmışım. Solana Fibonacci destek 53.6 demişim. Daha sonrasında bir gün geçtikten sonra bu desteğe nasıl geldiğini, yani bu civarlarda nasıl destek aldığını göstermişim. Şimdi ben bunu nasıl buluyorum? Ben bunu nasıl yapıyorum? Ben bunu nasıl hızlı bir şekilde erişiyorum? Onu göstereceğim. Şimdi biz sizler için aslında bir bot kurduk. Bu bota erişmek istiyorsanız eğer aşağıdaki Telegram linkimizden bu bota girip siz de bu botu kullanabilirsiniz dilediğiniz gibi. Tamamen ücretsizdir. Herhangi bir ücret talebimiz yok. Sadece sizin trade yapmanızı ve para kazanmanızı istiyoruz. Burada slash bak yazdıktan sonra herhangi bir coin'in ismini yazabilirsiniz. Örnek veriyorum Matic. Bu botun slash bak boşluk coin'inizin ismini yazdıktan sonra büyük harflerle, buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Daha sonrasında bize piyasadaki fiyatını, günlük değişimini, günlük açılışını, günün en yüksek değerini ve en düşük değerini, RSI, MACD ve momentum değerlerini, göstergelerini ve destek ve direncini gösteriyor. Şimdi bu destek ve direnç nedir? Bu destek ve direnç aslında botumuzun Fibonacci'ye göre yaptığı bir destek dirençtir. Fibonacci'yi alıyor ve bu değerin hangi aralıklarda olduğunu buluyor ve bu değere göre desteğini ve direncini gösteriyor. Örnek veriyorum 76.39 diyelim buraya. Hemen kısaltacağım. 76.39'da. Desteği neredeymiş? 74.28. Eğer desteği kırarsa bu sefer aşağı yön olacaktır. Yani bu kötü bir sonuç elde edecek demek. Yani bir problem çıkacak demek. Eğer direnci kırarsa bu yukarı yön demektir. Ancak çoğunlukla yaptığı işlemse şudur. Desteği kırmaz. Destekten destek alır. Yukarı yönlü çıkar. Dirençten aşağı yönlü çıkar. Bunu bildikten sonra, yani bunu şöyle gösterebilirim size. Bir trading view açmam gerekiyor. Veya şurada da gösterebilirim aslında. Örnek veriyorum. İki tane. Bu tamamen örnektir bu arada. Bunu söyleyeyim.
Şu an tamamen örnek olsun diye açacağım iki tane rastgele destek ve dirençtir. Şöyle bir ışın daha atalım. Hadi. Birazcık kasıyor. Şöyle. Tamam. Hop, olmadı. Yatay çizgi açalım. Şuradan. Tamam. Şimdi diyelim ki bunun destek ve direnci burada. Bakın. Şimdi şu grafiğe bakın. Şu arkadaşı. Heh, tamam. Şimdi ne yaptı? Buraya geldi. Yukarıya çıktı. Maksimumu gördü. Aşağılarda takılıyor. Şimdi burada eğer ki destek 35.337'ymiş diyelim ki. Şimdi 35.337'de ne yapmalıyız? Burada alım yaparsak eğer bu noktalara yakın bir yerde satış yapmak bizim işimize gelir ve güvenli trade etmemizi sağlar. Aslında olayımız tam olarak bu. Peki bizim botumuz ne yapıyor? Bize nereden alacağımızı ve nerede satabileceğimizi gösteriyor. Bunun dışında aslında size fikir de veriyor. Yani dirence yaklaştığının farkına varabiliyorsunuz. Dirence yaklaştığının farkına vardığınız zaman buna özel işlemler açabilirsiniz. Aynı zamanda siz bir yandan teknik analiz yaparken yanınızda bulunup hızlı bir şekilde size yardımcı olabilecek bir bot. Aslında sizin tamamen bir co-pilotunuz. Siz bu co-pilotu nasıl kullanmak isterseniz öyle kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, bir toplantıdasınız, bir anda slash bak, yani benim coin'ime ne oldu? Slash bak işte BTC Bitcoin almıştım. Ne oldu Bitcoin dediğiniz zaman ne olduğunu size gösteriyor. Aslında bu kadar basit ve kullanışlı bir bot. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda Telegram linkimiz bulunuyor botumuzun. Twitter adresimize giriş yaparak Twitter'dan da bizi takip edebilirsiniz. Twitter'da da biz bu şekilde destekleri, dirençleri, ne olacağını, teknik analizde neler olacağını gösteriyoruz. YouTube kanalımıza da abone olup bildirimleri açarsanız yakında teknik analiz derslerimiz başlayacak. Kripto101 ile biz size nasıl trade edebileceğinizi, nasıl teknik analiz yapabileceğinizi öğreteceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Bol kazançlar diliyorum hepinize. Bu botu daha da geliştirmek istiyoruz. Size uygun hale getirmek istiyoruz. İhtiyaçlarınıza daha uygun hale getirmek istiyoruz. Bu sebeple istediğiniz özellikler neler? Ne tür özellikler istersiniz? Böyle bir botun daha gelişmesi için neler koymamız gerekiyor? Aklınızdaki fikirler, önerileriniz, bunların hepsini yoruma yazarsanız çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.